Acılarını özgür bırak. Bir dosta gereksinme duyarsan, bana gel, şiir sitemize gel. Sıkıntılarını anlat, açılırsın. Paylaşmak dostluk kadar güzel. Kendini dışarıya atıp bir kumsalda yürümek istersen, tek başına şöyle. Başını dayayıp omzuna ağlamak için bir dost ararsan, yanıma gel, yaslan şöyle. Aç artık şu kapalı kutuyu, tüm acılarını özgür bırak. Dost dediğin ne güne durur, aşkımın büyülü çiçeği. Anlatmazsan kalbim duracak. Eftelyam, şiirlerimin esin kaynağı. Sen gülmezsen eğer, bütün kuşlar gidecek.